Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Bir önceki sayfamız güzeldi. Bence güzel sorular vardı. Birkaç tanesi güzeldi. Tekrarlı permütasyonu biraz gösterdim size. Hocam neden gösterdiniz ya? Hocam daha permütasyonu geçmedik ki. Arkadaşlar zaten saymanın temelleri permütasyonun temeline yatıyor. Hatta permütasyon saymanın temellerindeki mantıktan çıkıyor zaten. Orada saymayı dediğimiz an zaten permütasyon direkt zaten biz şu an permütasyon yapıyoruz. Arada kombinasyon sokuyorum. Tekrarlı permütasyon aralara koymam çok iyi bir şey değil ama görmeniz bence iyi bir şey. Önceden bir aşina mesela permütasyona girdiğimizde o ayrı bir başlık olarak göreceksiniz. Mesela burada 200 soruda gördüğünüz şeyi orada 20, 30, 40, 50 soruda göreceksiniz. Ve diyecek aa böyle yapıyorduk falan, şu an bir aşinalık olacak. İlk defa görürseniz anlamayabilirsiniz. Ben burada ilk defa gösterdiğim zaman anlatması biraz daha zor oluyor biliyorum. Anlaması, anlatması zor oluyor. Ama hafif bir kırıntı kapsanız bile, çok ufak bir şey anlasanız bile ilerideki konulara yatırım diye düşünebilirsiniz. Hocam niye sorduğunuz yeri falan değil diye düşünmeyin, tamam mı? Burada da 6 sorumuz var. Güzel sorularımız var. Sorularımızı görmeyenler için. Şimdi 7. sorumuza başlıyoruz. Evet. Erdem ve Hüseyin'in aralarında bulunan 7 kişilik bir arkadaş grubunun bir maça bilet almak üzere gişenin önünde oluşturduğu sıra ile ilgili. Hüseyin gişeye Erdem'den daha yakındır. Güzel. Hüseyin ile Erdem arasında 3 kişi bulunmakta. Şöyle olacak arkadaşlar o zaman. Nasıl olacak? Bakın. Hüseyin burada olsun. Kişi birim, kişi 2, kişi 3. O zaman Erdem'i buraya koyacağım. 3 kişi sağladım. Kişi 4, kişi 5. Güzel. Bu başta bir kişi olabilir. Hüseyin buraya gelir. Kişi 2, kişi 3, kişi 4. Erdem yerli. Aralarında 3 sıra var. Kişi 5'i buraya koydum. Kişi 1 burada olur. Kişi 2 burada olur. Hüseyin buraya gelir. 3. sırada olur. Ondan sonra kişi 4, kişi 5, kişi 6. 6 olmadığı için arkadaşlar bakın. 3 olacak arkadaşlar. Şurası 3, 4. Burada kişi 5 olacak. Burada Erdem'i koydum. Güzel. Şimdi arkadaşlar Erdem ve Hüseyin sabit olacak. Her zaman. Bunlar yer değişir. Yer değişir zaman bozulur. O zaman ben nasıl yapacağım arkadaşlar? Bakın 5 kişiden birini buraya yerleştirdim. 4 kişiden birini buraya, 3 kişiden birini buraya, 2 kişiden birini buraya 5 faktöriyel değil mi? Devam ediyorum bakın. 5 kişiden birini buraya koydum. 4 kişiden birini buraya, 3 kişiden birini, 2 kişiden birini, 1 kişiden birini. Bu da 5 faktöriyel. Devam ediyorum. Burası da 5 faktöriyel gelecek değil mi? 5 kişiden birini 4, 3, 2, 1. Ne oldu? 3 çarpı 3 tane 5 faktöriyel. Ne oldu arkadaşlar? 3 tane 5 faktöriyel var mı? Cevabımız olduğu için 120 çarpı böyle çıkacak. 3 çıkacak yani. Güzel.
Bir zeytinyağı fabrikasında paketlenen 10 çeşit zeytinin 5 tanesinin resimleri fabrikanın paketlendiği kutunun üzerinde yan yana sıralanacaktır. Buna göre kaç farklı kutu tasarımı yapılabilir? 10 çeşit zeytinimiz var bakın. 5 tanesinin resmini alacağım, paketin üzerine koyacağım. Ne demek istiyor arkadaşlar burada? Pardon, şöyle paketimiz olsun. Bu paketimiz. Bana bir tane resim ver. 2 tane resim, 3 tane, 4 tane. Ben buraya koyacağım bakın resimleri böyle koyacağım. Anlaştık. Resimleri böyle. Şöyle resimleri koyacağım. Bunlar farklı resimler olduğu için şöyle yapabilirim. Bu da siyah olsun, tamam mı? 5 farklı resim koyacağım. Peki ben birinci resme gidip 10 farklı zeytinden birini koyabilirim değil mi? Bitti. Benim 9 tane zeytinim kaldı. Mesela kırmızıyı koydum. Şöyle kırmızının üzerine tik attım. Ben mavi olan yere 9 zeytinden resminden birini koyabilirim. Bitti. Şurası da bitti. Şu pembe yere 8 zeytin resminden birini koyabilirim. Burası da bitti. Bakın yeşil yere 7 zeytin resminden birini koyabilirim. Siyah yere de 6 farklı değil mi? Ne oluyor arkadaşlar burası? Bakın 9 kere 8 720. 720 çarpı 42 değil mi? Burası ne yapar? 720 çarpı 42. 30.240. Arkadaşlar bunu bakarak yaptım. Şu an onu çarpamam. Tamam mı? Anlaştık. Bu basit bir soruydu. Hüseyin sözcüğünün kelimesinin harfleri yer değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız sözcükler alfabetik sıraya göre diziliyor. Buna göre 2881 sıradaki sözcük aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Normalde 7 faktöriyel şekilde arkadaşlar sıralanabilir. 7 faktöriyel nedir? 6 faktöriyel 720, 720 sen 7'yi çarpacaksın. Bu kaçtır arkadaşlar? 5040. Tamam mı? 5040. Güzel. 5040 farklı sözcük yazabilirmişim ben Hüseyin kelimesinden. Hiçbiri aynı olmadığı için yazabilirim. Aynı olsaydı ne olacaktı? Ne olacaktı? Tekrarlı permütasyon olacaktı değil mi? TP. Bu ne? TP. <laughs> Peki nasıl bulacağız bunu? Alfabetik sıraya göre ilk ne olur arkadaşlar? E olur değil mi? Bakın ben E ile başlayacağım. E ile başlayacağım. E başlangıçta duracak. Burada benim kelimelerim olacak. Kaç tane? 6 tane. 3, 4, 5, 6. Bunu 6 faktöriyel şekilde yani 720 farklı şekilde sıralanacak. E harfi bitti. Ondan sonra ne geliyor arkadaşlar? H geliyor değil mi? H harfini koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 6 faktöriyel şekilde 720 farklı şekilde kelime türetecek değil mi? H ile bitti. Ben hala da 1440'tayım şu an. Tamam mı? Hala bitmedi. H'den sonra ne gelir arkadaşlar? H, E, H, I var değil mi?
İ'den arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan da 6 faktöriyelden 720 farklı şekilde sözcük türetebilirim. Bitti mi? Bitmedi. Bakın daha var. 2800'e. Ben N'den 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan 6 faktöriyel 720 farklı şekilde türetebilirim. Bakın şimdi. Bunları topladığım zaman ne olur arkadaşlar? 2000 pardon 1440, 1440 da 2880 olur değil mi? Ben bir sonrakini istiyormuşum yani. Ne geliyor arkadaşlar N'den sonra? S gelir değil mi? S olan ilk harfi. Alfabetik gideceğim. Bakın S'den sonra ne gelir? Alfabetik ilk gelecek. E gelir. Ondan sonra zaten Sehin olacak şurası. Sehin Y olacak değil mi? Ü de var arkadaşlar. Şurada Ü var. Burada Sehün, Sehün, Sehünü bu olacak değil mi? Anlaştık. Şurayı anlamadıysanız şuradan bak S ile başlıyorum ya ben. Şurada S ile başlayacağım ben. S'den sonraki alfabetik sırayla gitmesi lazım. Anlaştık mı? Güzel. Güzel bir soruydu bu. 10. sorumuz ne diyor? Kare şeklindeki bir alışveriş merkezinin 8 kapısı vardı. Kuzeyde, güneyde, doğuda ve batıda ikişer kapı olmak üzere. Bu alışveriş merkezinin örneğin kuzey girişinden girip kuzey çıkışından çıkılmayacağına göre bu alışveriş merkezinde kaç farklı şekilde girilip çıkılabilir? Şöyle bir tane benim alışveriş merkezim varmış. Bakın şurada iki kapı. Kapılar çizgiyle gösteren. Burada iki kapı. Burada iki kapı. Buradaki doğu, batı, kuzey, güney. Diyor ki ben kuzeyden girmiş bu eleman. Zaten kuzeyden girdiğini yazıyor. Kuzey girişinden girip kuzey çıkışından çıkmayacağına göre. Şimdi bakın burası kuzey, güney, batı, doğu. Ben buradan kaç farklı şekilde girebilirim arkadaşlar AVM'ye? Bakın burası AVM. AVM kaç farklı şekilde girebilirim? Evet. İki farklı şekilde girdim. Ya buradan girerim ya buradan. Kaç farklı şekilde? Ben batıdan çıkabilirim iki farklı şekilde. Buradan da çıkabilirim. 4 farklı şekil oldu. Buradan 6 farklı şekil. Tamam mı? Buradan cevabımız 12 geldi arkadaşlar. Çok kasmaya gerek yok. Güzel bir soru. Anlaştık mı? Cevabımız 12'ymiş. Aralarında bir evli çiftin bulunduğu 4 erkek ve 5 erkek, 4 kadın ve 5 erkek, tüm kadınlar ve erkekler yan yana olmak üzere. Bakın koşulumuz var. Tüm kadınlar ve tüm erkekler yan yana istiyorum arkadaşlar. Bakın yan yana olmak üzere boş koltuğa oturacaktır. Buna göre evli çiftin yan yana. Bir tane daha koşulumuz geldi. Evli çifte yan yana olsun diyor. Kaç farklı durum vardır? Nasıl düşüneceğiz? Şimdi Kızlar yan yana olacak, erkekler yan yana olacak. Nasıl sağlarız onu arkadaşlar? Bakın kız 1'i ben buraya koydum. Kızımız 2, kızımız 3, kızımız 4. Bir tane belirleyelim arkadaşlar. Mesela kız 4 ile E4 evli olsun. Bunlar evli olsun. Tamam mı? Evli olsun. Güzel. Şimdi ben kız 4'ü bakın kız 4 buradaysa ben E4'ü geleceğim. Bakın maviyle E4'ü ben buraya yapıştırmak zorundayım. Neden? Yanında olacak. Yan yana olmak istiyorlar. Ama bakın. Bakın devamını getiriyorum bakın. Nereye yazacağım? Şeyleri, erkekleri. Buraya mı yazacağım, buraya mı yazacağım? İki farklı durum geliyor o yüzden bakın. Bakın buraya E1, E2, E3, E5 gelecek değil mi? Çünkü 4 burada. Bakın şunun aynısını kopyalayacağım. Şöyle yaptım. Buraya aldım bakın. Aynı şekilde. Alacağım bunu bir de buraya koyacağım. Anlaştık mı? Bakın sağladım mı ben bunu? Evet sağladım. Bunlar yan yana. Erkekler yan yana mı? Evet onu sağlayacağım birazdan. Bakın erkekler yan yana. Kadınlar da yan yana. Bakın kadınlar da yan yana. Peki. Buradan nasıl bir çıkarım yapacağım? Nasıl işleyeceğim bakın burayı. Şimdi ben bakın buradan 4 faktörü kadınları bağladığımı düşünün arkadaşlar. Kadınları 4 faktörü şekilde yer değişirse bakın şu da bir ihtimal. K4 buraya gelebilir. K1 yan yana olmadılar. O zaman kadın 4'ü almayacağım arkadaşlar. Kutunun içine kadın 4'ü almayacağım. Bakın. Kutumu alıyorum bakın. Bunları kutuladım. E4 alabilir miyim? Yer değiştir bakın arkadaşlar. Olmaz. Mesela E4 sağa geçerse hayır sağlamaz. O karısının yanında olmak istiyor. Bunları da kutulayacağım arkadaşlar. Peki. Şimdi kutu taktiğini biliyorsunuz zaten. Bakın buradan ne gelecek? 1. Bakın 1 buradan gelecek. Bunlar yer değiştirecek mi arkadaş? Yer değiştiremez. Kadınlar aynı yerde olacak. Bunlar böyle labut gibi duracak. Bakın bunlar duracak. Duracak. Peki kendi aralarında yer değiştirebilir mi bunlar? Kadın 4 mesela şöyle olabilir mi? E4, K4. Hocam olur. Olamaz. Net bir şekilde olamaz. Çünkü kadınlar bir arada, erkekler bir arada olması lazım. Yani buradan bakın kızlar kendi içinde 3 faktöriyel şekilde yer değiştirdi. Bitti mi bitmedi. Erkekler de 4 faktöriyel. Bunlar yer değiştiremeyeceği için buradan ne gelir? 6 çarpı 24 buradan gelir. Buraya devam ediyorum bakın. Yine kutumu aldım bakın. Erkekleri bağladım. Kadınları da bağladım böyle. Güzel. Bakın 2 faktöriyel yazmayacaksın. 3 faktöriyel pardon şunları şöyle yapacaktım. Bakın 1, 2, 3, 4 faktöriyel. Ondan sonra 4 faktöriyel, 3 faktöriyel yazmayacaksınız. Bunlar yer değiştiremez. Anlaştık mı? Şöyle düşünün. Mesela sizin dediğinize göre şöyle. Bunlar böyle olabilir. K4, E4 burada. Burada erkekler, burada kadın. Ne sağladım bu yani şimdi? Sağlamadı arkadaşlar. Tek şey bu.
Buradan erkekler kendi aralarında 4 faktöriyel, kadınlar da kendi aralarında 3 faktöriyel şekilde yer değiştir. Buradan da 24 çarpı 6 gelecek. 2 tane 6 çarpı 24'ten 12 çarpı 24. Bakın bunun kolay çarpımı 12 çarpı 12 çarpı, bakın bunu ne yaptım? 12 çarpı 2 diye ayırdım değil mi? 12 çarpı 12'yi biliyorum çünkü. 144 ile 2 çarparsam 288 anlaştık mı? Kolay çarpma yöntemlerini görebilirsiniz. Son sorumuz. Küçülteceğim. Güzel okunuyor değil mi? Gülbahar bir kafeye ait yalnızca soğuk içecekler kısmı yırtılmış olan bir aşağıdaki menüyü kitabın arasında buluyor. Kitabın arasında buluyor. Gülbahar bu kafeye gidip bir çeşit pasta ve bir çeşit sıcak içecek. Gülbahar bu kafeye gidip bir çeşit pasta ve bir çeşit sıcak içecek veya bir çeşit tatlı veya ve bir çeşit soğuk içecek siparişi vermek istiyor. Bakın bizim çalışana bak şimdi. Bizim kesin kesin deli bir çalışan. Kafede çalışan bu siparişi 41 farklı şekilde verebileceğini söylüyor. Ayda. Lan hesapladın mı lan? Buna göre bu kafede kaç farklı soğuk içecek çeşidi vardır diye söylüyor. Şimdi bakın diyor ki ya diyor bir çeşit pasta ve bir çeşit sıcak içecek ya da diyor ki bir çeşit tatlı ve bir çeşit soğuk içecek diyor. Güzel. Ben pasta kaç farklı şekilde pasta yiyebilirim? Bakın 3 farklı şekilde bir pasta yiyebilirim. Bitti mi? Bitmedi. V diyor arkadaşlar, bakın V. Sıcak içecek alacağım yanına. Ben yalnız yiyemem ya, pastayla sıcak içecek içinde. Sıcak ne var? Çay, americano, su. 3 farklı. Bunlar çayla gider de. Bakın burada 9 farklı ihtimal var değil mi? Buraya geliyorum. Bir çeşit tatlı. Kaç farklı? Künefe, baklava, revani, sütlaç. En favorisi hanginiz arkadaşlar? Hangisi en favori? Bir tane diyorum. Arkadaşlar bir tane, bir tane. Çocuğum bir tane. <laughs> İkisini de seviyorum arkadaşlar. Şimdi kaç farklı tatlı? 4 farklı tatlım var. Bir çeşit soğuk içecek. Burada var. Bakın nokta nokta kaç tane var? N tane. Ben bunu n diyeyim arkadaşlar. Bakın bunların toplamı bakın neymiş? 9 artı 4n eşittir 41'miş değil mi? Bakın 4n buradan ne gelecek? 32 gelir. N'imiz buradan 8 olur değil mi? 8 tane soğuk içecek varmış. Bu içecek, soğuk içecek daha fazlaymış. Güzel bir soruydu o da. <laughs> Tamam mı? ÖSYM benzeri bir sorudur. Şimdi arkadaşlar bakalım. İlk soru yapılabilirdi. Belki yapamayabilirdiniz. İkinci soru çok basitti arkadaşlar. Üçüncü soru zorlayabilirdi belki ama yapabilirdiniz. Bu çok basitti. Bunu düşünemeyebilirdiniz. Bu soru basitti. Basitti ama sınavda benzerleri çıkıyor arkadaşlar. Bakalım burada 12 soruda kaç yaparsınız ya? Bence 9 yapanlar tebrik ederim. 10 helal olsun. 11 ulan <laughs> ne oluyor? Bayağı iyisin. 12, 12'de 12 yapanlar. 11'de 12 yapanlar da çok. 10, 10 ortanın üstü. 9 ortanın azıcık üstü. 10 ortanın üstü. 11 yani biraz zirve yarışında. 12 artık zirveye oturmuş arkadaşlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Diğer videoya geçelim. Görüşürüz. Orada ne yapacağız? Yeni nesil test çözeceğiz. Birkaç tane, 8 tane mi vardı? Evet, 8 tane yeni nesil testimiz var. Onları da çözeceğiz. Ondan sonra bir deneme sınavı patlatacağız ve bitecek. Hadi bakalım, görüşürüz.